Canım Hocam Akademi canlı dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Çözebildik mi sorularımızı? Dün e, üslü sayılara kadar geldik, yani belirli bir kısma kadar. Bugün de onun devamı niteliğinde olacak bu ders. E, iyiyim, siz nasılsınız? Yorumlar geliyor, görüyorum. E, evet, Emre yine burada. Beyza Nur, çok güzel tatlım, iyi olmana sevindim. Akın yine burada. Kaan'cığım iyiyim tatlım. Bir dakika bekler misiniz? Bekleyeceğim tatlım, tamamdır. Hazar merhaba. Furkan ondalık gösterim merhaba. Tabii ki de Furkan'cığım bugünlük e, ondalık gösterimlerimiz var. E, aynı zamanda bilimsel gösterimimiz var ve bunlarla ilgili sorular yapıp dersi kapatacağız. E, artık pazartesi günü Umut'un da istediği şu şeyler olacak. Çarpanlar katlar konusuna artık giriş yapmış olacağız beraber. Read to game kimse artık. İyiyim tatlım, konumuz üslü sayıların son kısmı olan ondalık gösterimlerimiz. Hadi başlayalım. Beyza'cığım ben de seni çok özledim tatlım. Gerçekten çok özlendiniz. Hepiniz çok özlendiniz. Fadik'cim sen de buradasın. Merhabalar. Hadi bakalım arkadaşlar. Artık giriş yapalım. Hatta şöyle bir ince kalem alayım. Şimdi bize verilen bir ondalık sayımız olsun arkadaşlar. Ben iki yüz seksen altı virgül yüz doksan yediyi seçtim. Şimdi birazcık ilkokul mantığıyla devam edeceğiz. Daha sonrasında neyin nereden geldiğini anlayacağız beraber. Şimdi biz normalde bize verilen bir sayının, şurayı kapatayım mesela, virgüllü olmasın. İlkokuldan beri işte doğal sayıların biz çözümlemesini biliyorduk. Neydi arkadaşlar? Basamak isimlerimiz vardı bizim. İşte şuradan başlayarak yapıyorduk. Ne yapıyorduk? İşte birler, onlar, yüzler basamağı diye bunlar gidiyordu değil mi? Hadi bakalım şey yapalım. Birler basamağı diye şöyle bir yazmış olayım. Birler basamağı. Şu neydi arkadaşlar? Onlar basamağı. Şu da yüzler basamağıydı. Bunlar benim basamak isimlerimde. Şimdi ben burada şuranın tam kısmı olduğunu biliyorum. Tam kısım. Şuranın da virgüllü kısmında ondalık kısmı olduğunu gördüm. Her zaman için arkadaşlar biz isimlendirme de yapsak basamak isimlerini ya da çözümleme de yapsak, yani basamak değerlerini de baz alsak hep virgül bizim referans noktamız olacak. Virgüle bağlı kalarak biz virgülden başlayarak isimlendirmeye başlayacağız. Yani burada birler, onlar, yüzler diye devam ettiğine göre, virgül de baz alındığına göre şurası ilk olan kısmım nedir arkadaşlar? Onda birler basamağı mı?
Onda birler basamağı. Sonra ne gelecek arkadaşlar? Yüzde birler. Yüzde birler basamağı. Sonra ne gelecek? Onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağı. Binde birler basamağı. Şimdi biz zaten bunları arkadaşlar aslında ilkokulda ne yaptık biliyoruz. Bunlar e, şey basamak isimleri. Bir de basamak değeri dediğim bir şey vardı. Basamak değeri neydi arkadaşlar? Hemen şöyle bir hatırlayalım şu kalemle. Ya da şu kalemle hatırlayalım. Şimdi mesela birler basamağının basamak değeri birdi. Ne yapıyordum ben? bir ile buradaki sayıyı yani altıyı çarparak ben basamak değeri oluşturuyordum. Yani altı çarpı bir şeklinde ya da onlar basamağı nedir arkadaşlar? Ee, onlar basamağının değeri on olduğu için buradaki de sekizdi. sekiz çarpı on şeklinde oluşturuyorum. Aynı mantıkla yüzler basamağının değeri yüzdü. yüz ile ikiyi çarparak ben basamak değerlerini oluşturabiliyordum. E, aynı mantıkla ondalıklara gelelim. Şimdi onda birlerin değeri. Ben bunu şöyle yazabilirim. bir bölü on ya da on üzeri nedir arkadaşlar? Hani onda birler sıfır virgül bir midir aynı zamanda? Hiç onlara bir girmeyeyim şimdi. sıfır virgül bir demek değil midir? O zaman ben sıfır virgül bir ile biri çarparak bulabilirim. Ya da yüzde birler bir bölü yüzdür. Ben bunun sıfır virgül sıfır bir olduğunu biliyorum. sıfır virgül sıfır bir ile dokuzun çarpımıdır. Aynı mantık binde birler için. Nedir bu? bir bölü bindir. Ya da sıfır virgül sıfır sıfır bir diye yazacağım. Yani sıfır tam binde bir çarpı yedi basamak değerini verecektir bize. Şimdi bunlar arkadaşlar bizim bildiğimiz basamak değerlerimiz. Bunların yanı sıra biz üslü sayılara bunları nasıl uyarlıyoruz çözümleme yaparken? Bir düşünelim. Farklı bir kalemle devam edeceğim. Şimdi birler basamağının ben basamak değerini bir olarak biliyorum ya. Bana e, lazım olan şey onun kuvvetleri. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki bir onun kaçıncı kuvvetine eşittir? Artık onun kuvvetlerinden yararlanacağım. Tabii ki de on üzeri sıfırdır arkadaşlar bir. Yani altı çarpı on üzeri sıfır çözümlenmiş hali. Ya da onlar basamağı için zaten on onun birinci kuvvetidir. sekiz çarpı on üzeri bir. Ya da yüz onun ikinci kuvvetidir. iki çarpı on üzeri iki şeklinde ben burayı yazabilirim. Buraya gelelim. Şimdi bunlar benim ilkokul mantığında basamak değerlerini bulmaydı. Şimdi üslü sayılara çevirecek olursam eğer ben şunun basamak değeri için bir çarpı on üzeri kaçtır arkadaşlar bu? Geçen derste gördük negatif pozitif kuvvetleri. on üzeri eksi birdir. Bir tane basamak var virgülden sonra. Ya da bu nedir? dokuz çarpı on üzeri nedir arkadaşlar? iki tane basamak var. Eksi ikidir.
Ya da yedi çarpı on üzeri bir, iki, üç tane basamak var. Eksi üçtür. Bakın bu şekilde ben artık sayılarımı çözümlemiş bir hale getirmiş oldum. Şimdi bunları öğrendikten sonra bu birazcık detay bilgiydi. Şuralar özellikle de arkadaşlar. Ama neyin nereden geldiğini bilin istedim sizin için. Şimdi bana verilen şurada örnekler var. Bunları biraz da çözümlemeye çalışalım. Sıfır varsa arkadaşlar sıfırlı olan kısmı yazmıyoruz. Yani sıfır çünkü çarpmada yutan elemanlı. Yutan eleman olduğu için sıfır yokmuş gibi davranacağım bu basamakları. Diğerleri için konuşacağım. Şu kısa bilgiyi de vereyim. Bakın arkadaşlar virgülden şu tarafa doğru gidildikçe onun sıfırı, biri ikinci basamağı, eksi biri, eksi ikisi, eksi üçü diye geçiyor. Ona dikkat et, unutma. Şimdi virgül referans noktamdı. iki çarpı on üzeri ne arkadaşım? Sıfırıncı basamak. Artı. Sonra sıfır var, dört var. O zaman sıfır, bir ikinci kuvvet olacak. Yani dört çarpı on üzeri iki olarak yazdım. Artı dedim. Sonrasında ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi bir, eksi ikinci basamak. Yani beş çarpı on üzeri eksi iki benim işimi görecektir. Bitti. Bunu çözümlemiş oldum. Şimdi devam ediyorum. yüz yirmi virgül yüz dört sayısında. Şimdi yine virgülü benim referans noktam. Sıfır olduğu için onun sıfırını yazmıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? ikiyi alacağım. onun sıfırı onun biri. iki çarpı on üzeri bir artı bir çarpı on üzeri iki artı, bakın birinci basamak eksi birinci basamak. on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi bir, eksi iki, eksi üç. Eksi üçüncü basamak. Çözümlemiş olduk. Ya da sıfır tam binde sekiz vermiş arkadaşlar. Sıfırları hiçbir şekilde yazmıyorum. Bu direkt nedir? sekiz çarpı on üzeri bir, iki, üç. Eksi üçüncü basamak. Bitti. Çözümledik. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da sıfır virgül sıfır kırk üç olsun arkadaşlar. Başka bir örnek de olsun mesela, yazmış olalım. Ne olacak arkadaşlar? Şimdi sıfırlar olduğu için bunları bir şekilde yazmıyorum. Eksi bir, eksi ikinci basamak. Yani dört çarpı on üzeri eksi iki artı üç çarpı on üzeri eksi üç. Bitti. Çözümledik. İşte çözümlemenin mantığı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntı yaşadık mı? Var mıdır? Anlamayan var mıdır ya da çözümleme kısmında? Sanırım yok. Zaten Fadik cevaplar e, veren kısım arasında ya da Hazar yine aynı şekilde. Ne demiş hocam? Hocam bir çarpı on üzeri eksi bir demek yerine direkt on üzeri eksi bir desek olmaz mı? Şimdi bak oradaki mantık şu. bir çarpı on üzeri eksi bir ya. Bunu da bazen veriyorlar. Yanında gizli bir bir katsayısı olduğunu bilmenizi istiyorlar. Ya da buradaki mantığım benim şu. Şuranın sayı değeri bir olduğu için bir çarpı on üzeri eksi bir dedim. Bu basamak değeri bu basamaktaki sayının değeri olduğu için. Ama tabii ki de bunu bu şekilde yazmanızı isteyeceklerdir. Ama on üzeri eksi bir diyen kitaplar da var ki sırf şu biri bakalım görüyor musun? Onun dışında kırk üç çarpı on üzeri eksi bir olmaz mı? Hangisi tatlım Işılcığım? Şu mu? Ee, kırk üç çarpı on üzeri eksi üçtür tatlım bu. Buraya da geleceğim zaten birazdan yine aynı şekilde. Çünkü üç tane basamak var. Bunun normal basamak sayısı olarak, yani ben bunu eğer kuvvet cinsinden yazacaksam kırk üç çarpı on üzeri eksi üçtür Işıl. üç tane basamak olduğu için virgülden sonra. Peki o zaman geçiyorum arkadaşlar burayı. Gelelim çok büyük, çok küçük sayılar, bilimsel gösterimler. İşte burası da aslında bizim can alıcı noktamız. Özellikle de bilimsel gösterim sorularında birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Virgül kaydırmalarda ya da aynı şekilde oluşturmalarda bugün bunları da ele alacağız arkadaşlar. Şimdi çok büyük sayılar dediğim şey çok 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 sıfırlara sahip, çok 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 büyük sayılardan bahsediyoruz tabii ki de. Bunun için onun pozitif kuvvetleri geçerli. Geçen ders görmüştük, hatırlayalım. Şimdi altının yanında kaç tane sıfır var? Öncelikle ona bir bakıyorum. Bakın bu kısım bilimsel gösterim kısmı değil. Bu kısım onun kuvvetleriyle oynama işlemleri. Şimdi altı çarpı on üzeri bir kere pozitif kuvvetler çok büyük sayılarda geçerli. Şuraya diyelim ki onun pozitif kuvvetleri geçerli. Pozitif kuvvetleri olacak. Bu önemli bir detay. Çok büyük sayılar için. Peki neydi arkadaşlar? Pozitif kuvvetler sayıdaki sıfır sayısını veriyordu. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. altı çarpı on üzeri beş olacak. Devam ediyorum. Ee, şurada da arkadaşlar on üç çarpı on üzeri ne olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıfır var. on üzeri yedi oldu. Peki aynı şekilde bin dokuz yüz yedili bir tane sorumuz var. bin dokuz yüz yedi çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört tane sıfır var. on üzeri dört olur kesinlikle. Aa, şey diyenler de var mesela. Hocam işte virgül kaydırsak olur mu? Mesela e, yorumlarda yine görüyorum farklı şekilde yapanlar var. Ki diğer sorular için de arkadaşlar teşekkür ediyorum. Cevaplar gelmiş yine aynı şekilde. Aferin size. Şimdi burada da virgül kaydırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Mesela bir virgül daha kaydırmış olsam ne olacak? İşte yüz doksan virgül yedi çarpı on üzeri kaça eşittir bu aynı zamanda? beşe mi eşittir? Kesinlikle öyle.
Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da daha fazla virgül de kaydırabilirsiniz. Bu sorular için de geçerli. Bunlar sadece arkadaşlar birazcık böyle virgüllerle oynama işlemleri. Nasıl yapı, yaptığınızı görmek amacıyla. Devam edelim. Bu sefer de çok küçük sayılar var. Çok küçük sayılar da birden çok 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 küçük olan sayılardan bahsediyoruz arkadaşlar. Birden küçük sayılar. Şimdi burada da onun negatif kuvvetleri geçerli. Kuvvetleri. Şimdi bizde pozitif kuvvet olduğunda sayıdaki sıfır sayısını veriyordu. Burada da negatif kuvvet olduğunda virgülden sonraki basamak sayısını veriyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım sıfır virgül sıfır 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 bir şeklinde ilerlemiş. O zaman ben bunu bir çarpı on üzeri virgülden sonuna kadar basamak sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mi basamak var arkadaşlar? on üzeri yedi o zaman. Virgülden sonra yedi tane basamak var. Biri de zaten burada. Devam edelim. Pardon, eksi yedi negatif kuvvet demiştik. Ee, burada da arkadaşlar yüz otuz iki çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane basamak var. Yine eksi yedi oldu. Devam ediyorum. bin dokuz yüz yedi çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane basamak var. Eksi on oldu. Ee, çok fazla donuyor diyenler var. Mesela e, Beyza gibi, Efe gibi, Işıl gibi. Tatlım bir e, donma şu an için biz yaşamıyoruz ya da arkadaşlarım yine yaşamıyor. E, mutlaka kendi internetlerinize bir bakın derim. Tekrar şöyle bir alın. Peki arkadaşlar gelelim bu tarafa. Şimdi burada da şöyle bir mantık yapacağız. Bilimsel gösterimdeki mantığım şu. Benim her zaman için şöyle bir alalım kağıdımızı. A çarpı on üzeri n ifadem var benim. Yani burası benim işte e, tam kısmım, öyle söyleyeyim. Bu da onun kuvveti artık. Negatif ya da pozitif olur, beni ilgilendirmiyor bu kısımda. Herhangi bir şey olabilir şu n değeri. Ama buradaki a'nın bir kuralı var arkadaşlar. Bu eğer bilimsel gösterimle gösterin diyorsa bir ile on arasında olmak zorunda şu onun yanındaki tam sayı kısmı. bire de eşit olabilir ama ona eşitlik yok. Yani burası dokuz virgül dokuz doksan dokuz olur ama on olmaz diyorum arkadaşım. Ya da bu bir olur ama sıfır virgül dokuz doksan dokuz olmaz. Çünkü bire yaklaşık değer asla almıyoruz. Sadece bizim amacımız işte bir ile on arasında ama mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olur ama bunun virgüllü kısımları da olabilir. Mesela bir virgül iki olur, bir virgül sıfır beş de olur ya da işte iki virgül dört de olur, dokuz virgül sekiz de olur, dokuz virgül dokuz da olur ama on olmayacak, bunu unutma. Şimdi arkadaşlar gelelim Arkadaşlar şu sorumuza. Şimdi bilimsel gösterimdeki amacım benim şu onun yanındaki tam kısmının bir ile on arasında olma şartıydı arkadaşlar. Ne yapacağım? Virgül kaydıracağım burada. Virgül kaydırırken de şuna dikkat ediyorum. Şimdi ben virgülü öyle bir yere koymalıyım ki bir ile on arasında bir sayı olsun tam kısmım. Şimdi baktığımda arkadaşlar yine aynı şekilde virgülü ben şuradan almış olsam. Çünkü bu sayının tamamı bir ile on arasında bir sayı değil. Ya da virgül kaydırdım mesela dört yüz, bir ile on arasında değil. Ya da bir virgül daha kaydırdım kırk virgül sıfır yine değil arkadaşlar. Ne yapıyorum? O yüzden de dördün yanına virgülümü attım. dört çarpı on üzeri. Bakıyorum virgüle kadar basamak sayacağım buradan bilimsel gösterim için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak. on üzeri sekiz oldu. Bu artık benim bilimsel gösterimim. Devam ediyorum aynı şekilde. sıfır virgül sıfır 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 iki yüz altmış sekiz diyor. Arkadaşlar buradaki mantığım da iki yüz altmış sekiz virgül kaydırsam bir ile on arasında bir sayı değil. Ama işte iki virgül altmış sekiz yine olmaz. Ya da virgül kaydırdım yirmi altı virgül sekiz yine olmaz değil mi arkadaşlar? Ama ne olacak? Mesela ben şuradan virgül iki yüz altmış sekiz değil de yirmi altı nokta sekiz de değil ama şuradan atarsam olabilir sanki değil mi arkadaşlar? Çünkü bir ile on arasında oldu iki virgül altmış sekiz. Virgülden virgüle basamak sayıyorum. iki virgül altmış sekiz çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani on üzeri eksi yedi. Çünkü virgüllü bir sayı negatif kuvvet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül sıfır sıfır on beş diyor. Burada da yine mantığım bir ile on arasında olacak şekilde virgül koymak. Şimdi ben şuradan virgül atmış olsam on beş hmm, işime yaramaz. Ama bir virgül kaydırdım bir virgül beş bir ile on arasındadır olur. Ne yapıyorum? bir virgül beş çarpı on üzeri iki tane mi? üç tane basamak geldim. bir, iki, üç basamak. O zaman eksi üçtür virgüllü sayı. Virgülsüz bir sayı büyük bir sayı, çok büyük sayı dediğimiz sayılarda onun kuvveti pozitif olacak zaten. Şurada bilimsel gösterimde. Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi virgül kaydırdığımda yedi yüz elli altı olmaz, yetmiş beş nokta altı olmaz ama yedi nokta elli altı olur. O zaman yedi nokta elli altı çarpı on üzeri virgüle kadar basamak sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak geldim. on üzeri altı oldu. Buraya kadar sanırım bir sıkıntı yoktur. Bayağı da çünkü soru yaptık arkadaşlar. Umarım da olmaz. Şimdi yeni bir tane sorumuz var. Diyor ki Venüs'ün Güneş'e uzaklığı sıfır virgül sıfır sıfır yüz sekiz çarpı on üzeri on bir kilometredir. Bilimsel gösterimini istemiş. Şimdi öncelikle ben bunu normal bir sayı formatına döndüreyim. Yani şu sayı yüz sekiz çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş basamak geldim. O zaman eksi beş midir? E yanında da on üzeri on bir var. Şu var. Şimdi şurayı toparlayayım. on birden beş çıktı. Üstleri topluyordum ya hani tabanlar aynıysa. on üzeri altı mı oldu? yüz sekiz çarpı on üzeri altı. bir ile on arasında değil. Bakın bilimsel gösterim olmadı. Ben bunu burada onun kuvveti cinsinden yazdım. Bilimsel gösterim için şöyle diyelim. Ne yapmam lazım? Virgülü şuradan atmam lazım değil mi? Bilimsel gösterim olsun diye. O zaman yazalım. bir virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri kaçtır arkadaşlar? iki basamak bu tarafa kaydırıyorum. iki basamak arttırıyorum. sekiz mi oldu? Kesinlikle öyle. O zaman bu bunun bilimsel gösterimidir diyebilirim. Güzel arkadaşlar. Tebrikler. Geçtim burada. Şimdi bir tane de soru yazdım arkadaşlar. Bu soruda şöyle, onun kuvvetleriyle alakalı oynayıp oynayamamamızla alakalı bir şey. Bakalım yapabiliyor muyuz? Bize bir, iki, üç, dört tane öncül vermiş. Kaç tanesi yanlıştır diyor. Bakalım kaç tanesi yanlışmış arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. beş virgül yirmi üç çarpı on üzeri on iki eşit midir? beş yüz yirmi üç çarpı on üzeri ona. Şimdi ben bunu normal formata sokacaksam bu nedir? beş yüz yirmi üç çarpı on üzeri eksi ikidir. Bir de on üzeri on ikisi var yanında. Üstler toplandı, on üzeri on oldu. Kesinlikle eşittir. Devam ediyorum. kırk beş çarpı on üzeri on bir eşit midir? sıfır virgül kırk beş çarpı on üzeri on üçe. Şimdi iki basamak kaydıracağım değil mi? Yani kırk beş çarpı on üzeri eksi iki oldu. on üzeri on üç de yanında var. Ne gelecek buradan? on üzeri on bir mi? Eşit midir? Eşittir. Bu da oldu. Devam ettim arkadaşlar. Şimdi burada da normal sayı formatına çevirelim. üç tane basamak var. O zaman üç basamak kaydıracağım. Yani burayı azaltmam lazım. O yüzden dört yüz yirmi bir çarpı on üzeri ondur. Bu da arkadaşlar bir virgül kaydırmam gerekiyor. dört yüz yirmi bir çarpı on üzeri on dört olduğu azaltma.